Merhaba arkadaşlar. Yine bir tane eğitim videosundayız. Ben Fatih. Bu eğitim videomuzda Code Snippets bölümünü işleyeceğiz. Hani burada hazır kodlar var. E, mouse olayları e, ve diğer tüm olaylar. Yani bu fonksiyonları tek tek e, elimizde yazmaktansa bunların hazır bir şekilde bize verildiği bir alan var. Bu alandan bahsedeceğim. Öncelikle bu şu an böyle bir alan burada yok. Bu alanı çağırmak için Windows'tan Code Snippets bölümünü tıklıyoruz. Bu pencere bu şekilde geliyor. Buraya bırakalım. Hı. Ve tüm olaylar burada var. Ee, bütün hani mobil uygulamalarda kullanmak istediğimiz bazı ıvır zıvır her şey burada bulunmaktadır. Ben bu eğitim videosunda sadece e, belli kısımları anlatacağım. Event bölümü, yani mouse olayları ve Action bölümünden birkaç bölümden bahsedeceğim. İlk önce e, birkaç tane bir movie clip oluşturmamız lazım kodları kullanabilmemiz için. Ve butonlar oluşturalım. Bir buton olarak oluşturalım. Ve bunlara isim verirken e, mümkünse ilk başta özelliğini, yani bu buton olduğu için B T N alt tire ismini verelim. Çünkü değişkenleri kullanırken arada bir karıştırabiliyoruz. Buton muydu, movie clip miydi? Veya bu yazı alanı mıydı? E, bunu buton bir diyelim. Ve burada movie clip'imiz direkt dursun. Kaydedelim. Sayfa arası geçiş yapalım en basitinden şu anlık. Blank yeni bir tane sayfa ekleyelim ve şu an program kastı geldi. Sayfa bir olarak.
Sayfa üç düzenleyelim. Burayı da uzatalım tamamen. üç tane aynısından var. üç buton oluşturdum. Bunların isimlerini değiştirelim. Buton iki, buton üç olsun. Ee, şimdi biz kod ekleyeceğimiz e, bir nesneye, butona veya moleküle tıklayarak buradan Code Snippets bölümünü açtığımız zaman e, events'lerden ben mouse click özelliği ekleyeceğim. Tıklama özelliği ekleyeceğim sadece. Üstüne çift tıklayarak ya da şöyle gidip buradan pencereyi açtığımız zaman kullanımı hakkında bize bilgi veriyor ve insert ekleyelim dediğimiz zaman yine bir layer oluşturup ve buraya gördüğünüz gibi eklemesini yapıyor. Ve buraya sadece bu bölümü ekleme yaptı. Bunun sürekli geçerli olmasını istiyorsak şöyle başa alabilirim. Ve kod bölümünü açalım. Action diyerek veya F dokuz kısa yoluyla da açabiliriz bunu. Bize bunun kullanımına ilgili bir açıklama vermiş. Tabi İngilizce olduğu için bunları önemsemeyelim. Bunlar hepsi açıklama satırıdır. Bunları silelim. Ee, bir tane trace demiş tıklandığına dair. Ve alanı da silelim. Bunlar fazlalık. Bu bizim e, tıklanma fonksiyonumuzun ismi. Sadece bir ismi. Yukarıda ise butona tıklandığı zaman e, butona bir e, event atıyor, olay atıyoruz. Bu olay tıklanma olayı. Hani bu butona tıklandığı zaman çağrılacak fonksiyonu. Fonksiyon ismi. Şu an fonksiyon ismi bu. Bunu de- değiştirebiliriz. Tıklama bir diyelim. Türkçe karakterlere dikkat edelim. Şurası şurası aynı olmak zorunda. Tıkladığı zaman e, go to and stop iki diyerek ikinci sayfaya geçiş yapsın. Gördüğünüz gibi bunları tek tek e, hemen kodlarını ezberlemek zorunda değiliz. E, bu şekilde de kontrol edebiliriz bunları. Bu bitti. İkincisine geçiyoruz. Aynı şekilde içine ekleyebilir ve buraya direkt eklemesini yapıyor. Gördüğünüz gibi. Yine açıklama satırları var. Bunları siliyoruz.
Şu an çalıştıralım. Sayfa bir, sayfa iki gibi görünebiliyor. Burada e, özel dikkat etmeniz gereken, e, şuraya da bir tane blank frame diyelim mesela. Buradaki kodu mesela şu ikinci buton kodunu alarak buraya ekleme yaptım. Ve bunlar farklı frame'lerde. Bunlara aynı ismi verelim. Farklı frame'lerde olduğu halde. Aynı ismi verdiğimiz zaman hata verecektir. Yani şunu demek istiyorum. Farklı layer'lar farklı frame'lerde olduğu için aynı fonksiyonu kullanabilirim diye bir olay yok. Bunu özellikle dikkat edin. Ee, bunlar farklı layer'da, farklı frame'lerde bunlar. Ee, aynı şeyi kullanıyorum, sorun olmaz deyip proje devam ettikten sonra bir yerde hata geldiği zaman belki de bulamayabilirsiniz. Buna özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Ve diğer butonumuzu bu sefer Code Snippets'ı kullanmadan eklemesini yapalım. Buton üçtü adı bu. Tıklama üç olsun ve dördüncü bölüme gitsin. Bu şekilde kullanabiliriz. Diğer bir olayımız over üstüne geldiği zaman üstüne geldiği zaman ne olsun? Mesela sayfa bir demişim bunu. Bunu bir dinamik test yapalım ve ismini verelim. Text'te bir yazı bir. Aynı şekilde diğer de ismi verelim. Evet, hepsinin ismini verdik. Ve bunlara isimleri verdikten sonra F sekiz diyerek bunları bir movie clip haline getirelim.
M C yazı bir dedim ve <clears throat> bunun üzerine geldiği zaman kendisi bunları isimleri verdik. Ee, neyse biraz uzun sürecek. Şöyle yapalım. Bunun üzerine geldiği zaman diğer iki buton kaybolma özelliği verelim. Yine butonumuzun üstüne tıklayarak Code Snippets bölümünü açtığımız zaman over üstüne gelme üstüne geldiği zaman B T N hattı buton iki nokta visible özelliği false olsun ve diğer butonumuzun da özelliği false olsun. Tabii bu burada tıklama yaptığım için buraya ekleme yapıyor. Onu şuradan alalım. Burada kalsın. Gördüğünüz gibi üstüne geldim ve diğerleri visible false oldu. Üstten çekildim. Hala aynı şekilde duruyor. Ve bunun üstüne üzerinden çekildiği zaman aynı şekilde görünürleri görünür olsunlar. Gördüğünüz gibi e, tıklama olayı, üstüne gelme olayı, üstünden çıkma olayını gösterdik. E, bunu aynı şekilde bunları olduğu gibi kopyalayıp Mesela buton buton iki için yapıyoruz. Bunu başına bir koyalım. Aynı fonksiyon ama çünkü hata verir, verecektir. Şu anki verdiği gibi. Neden? Ee, buralara yazmadık. Gördüğünüz gibi ee, tamam. Buton ikideyken bir ve üç olması lazım. Yani kendi butonunu yaptığımız için hata vermektedir. Gördüğünüz gibi üstüne gelme ve gitme olayı, kaybolma olayı bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, buradaki diğer bir özellik enter frame özelliği. Mesela bir flash'ımızı açtığımız zaman e, saniyeyi saydırma, kaç saniye oldu. E, bunu hesaplamak için enter frame'i kullanabiliriz. Enter frame nedir? Her saniye karede. E, F P S hızımız yirmi dört, yani bir saniye yirmi dört tane saniye kare geçmektedir. Bu saniye kareyi hesaplayarak bir saniye bize geçen zamanı gösterebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Direkt bunu bir yere tıklamayarak direkt bunu ekleyebiliriz. Çünkü bir şeye bağlı değil, yani bir movie clip'e, butona ve herhangi bir nesneye bağlı değil. Bir tane sayısal değer oluşturalım. Number özelliğinde ve başlangıcı sıfır olsun. Evet, güzel. Ve her buradayken e, i birer birer artsın. Ve bunu bize nerede göstersin? Ve bunu bize bir tane text aracı alalım. Saniye.